Türkiye Yazarlar Sendikası Hatay İl Temsilciliği'nin ev sahipliğinde düzenlenen Kültür Sanatta Kardeş Şehirler etkinlikleri hız kesmeden devam ediyor. Ehliddar Kültür Merkezi'nde gerçekleşen Hataylı ve Eskişehirli sanatçıları bir araya getiren etkinlik kapsamında Arapça ve Türkçe şiirler seslendirildi.
Senden önceleri hani nerede? Ne kaldı onlardan, ne var geride? Onları götüren alır seni de. Gidenler ne kadar, kalan ne kadar?
يا بغداد، أنت خيال أطفالنا، أنت أحسن أغانينا، منحنا اسمك لأحسن شوارع من شوارع اسطنبول.
Ehliddar Kültür Merkezi'nde gerçekleşen etkinlikte Hataylı ve Eskişehirli sanatçılar Arapça ve Türkçe dillerinde seslendirdikleri şiirler ile kardeşliğin ve barışın en güzel örneklerini sergilediler.
Mutluluk diktim düş bahçeme, mavi gözlerin hatırına.
Solgun ışıklarda ahşap dokusunda sökük alnını, masalardan yuvarlanmayacak kadehlerce.
Eski zaman şarkısı Antakya. Eski zaman şarkısı Habibi Neccar etekleri. Ahşap, kiremit soluyan.
Yoğun bir katılımın olduğu etkinlikte katılımcılar Arapça ve Türkçe seslendirilen şiirleri keyifle dinledi.
Çok yolumuz varmış yarına.